Öncelikle herkese merhabalar. Benim zaten hep yaptığım şey kendimden beklentileri yüksek tutmak ve omuzlarıma aslında bu yükü tabii ki yüklemek bir anlamda, ama eğer şunu söylememi isterseniz, gol ya da asist katkısını direkt bekliyor muydun dersiniz, benim beklentim bu yönde değildi. Benim beklentim her zaman olabilecek en iyi karşılığı verip takıma her şeyimi vererek takıma yardımcı olabilmekti. Tabii bunun gol ya da asistle sonuçlanması, böyle destek verebilmeniz de tabii sizi ayrıca mutlu ediyor. Ama böyle başarılar kazandığınızda ya da takımınıza böyle katkılarda bulunduğunuzda bunun tek sorumlusu ya da bunun tek başarılı kişisi siz olmuyorsunuz. Takım arkadaşlarınız da var. Çok iyi takım arkadaşlarım olduğunu ve onlardan da çok iyi katkılar aldığımı da ifade etmek zorundayım aynı zamanda. Oynadığımız oyun filozofisinin de, oynadığımız futbolun da filozofi olarak takıma çok uygun olduğunu, takım arkadaşlarımızın nerede, ne zaman, nasıl yapmaları gerektiğini, bütün hareketleri doğru yaptığını görebiliyorsunuz zaten. Bu açıdan da yine takım arkadaşlarımın hakkını vermek istiyorum bu konuda. Çünkü eğer ben böyle bir katkıda bulunabildiysem bu onların sayesinde, onların bana yaptıkları yardım sayesinde. Örneğin Pendikspor maçında oynadığımız, o maçta attığımız ikinci golde zaten bütün hareketlenmelerin, ya bütün arkadaşlarımın yaptığı koşuların doğru olduğunu, bunların tekrarlanmış şeyler olduğunu ve herkesin bunun bilincinde olarak bunu yaptığını görebiliyorsunuz. Herkes de kendi görevinin nereye gitmesi gerektiğinin farkında. Ve aynı zamanda tabii ki burada övülmesi gereken noktalardan bir tanesi de takımda gördüğüm disiplin ve adanmışlık. Bunlarla birlikte zaten bunları da yaptığınızda takım arkadaşlarınızın da kalitesi yükseldikçe hep beraber çok daha iyi işler çıkartıyorsunuz. Ben de kendi geldiğimdeki ilk başarımı buna bağlıyorum. Takım arkadaşlarımın yardımı sayesinde oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse aslında size şöyle ifade edebilirim. İçten içe aslında içimde bir santrafor oyuncusu var, içimde bir hücum oyuncusu var. 24 yaşına kadar da aslında bu şekilde oynamıştım. Ön tarafta oynayan, hücuma daha fazla destek veren, hücumda her zaman olan bir oyuncu olarak oynamıştım ama burada Klimburg'un takımına aslında teşekkür etmem gerekir diye düşünüyorum. Çünkü 24 yaşında o takımda oynarken bir anda beni daha geride kullanmaya, bek oyuncusu olarak kullanmaya karar vermişlerdi. Aslında yeteneklerimi düşündüğünüzde, verebileceklerimi, kendi gücümü düşündüğünüzde belki de benden en iyi faydanın bu şekilde alınabileceğini düşündüler. Ve aslında onlara teşekkür de etmeliyim. Çünkü bu değişim sayesinde belki başlarda çok istemediğim, çok da kabullenemediğim bu değişim sayesinde Belçika milli takımında oynadım. Paris Saint-Germain takımında oynadım, Dortmund takımında oynadım. Şu an Trabzonspor'da oynuyorum. O değişim 24 yaşında gerçekleşti. Ama o zamana kadar çok fazla belki bu değişimin ben de bir taraftarı değildim. Ama o değişim sayesinde hem yeteneklerimi daha iyi kullanma fırsatı buldum. Hem de yapabileceklerimi, olan bütün gücümü takıma daha faydalı şekilde kullanmaya başladım. Öncelikle ikinci sorudan başlayalım eğer isterseniz. Hedeflerden bahsetmiştiniz. Ben de buraya gelmeden önce hocamızla beraber yaptığımız o görüşmede aslında o görüşme sonrasında ikna oldum diyebilirim ve görüşme sonrasında aslında Bu kararı almam, buraya katılma kararını almam 5 dakika dahi sürmedi. Çünkü hocamızla yaptığımız görüşmede gayet özgüvenli bir biçimde, gayet kararlı biçimde kendi takımının neleri yapabileceğini, takımın neleri başarabileceğini gayet özgüvenli şekilde bana aktardıktan sonra aslında çok fazla düşünmeme de gerek kalmadı. 5 dakika içinde bu kararı almış oldum ben. Hırsı seven birisiyim, hırslı olan insanları seven birisiyim. Çünkü hocamızla yaptığımız konuşmamızda bizim en az üçüncülük hedefimiz olduğunu, kupayı kazanacağımızı söyledi. Bunları ifade ederken deneyeceğiz, bunları çabalayacağız tarzında konuşmadı. Bunları yapacağız dedi direkt. Dolayısıyla bu da beni etkileyen şeylerden bir tanesi oldu. Benim de aradığım şeylerden bir tanesi bu. Özgüven, hırs her zaman tabii ki beni de etkileyen şeyler ve takım olarak da zaten kalitemizle birlikte neleri başarabileceğimizi, neleri iyi yapabildiğimizin farkındayız. Bunu da aynı şekilde devam ettirmek istiyoruz. Lig olarak şunu ifade edebilirim. Türkiye Ligi'nin gerçekten hak ettiği değeri görmeyen liglerden biri olduğunu ifade edebilirim size. Çünkü ben tabii ki sizin de bahsettiğiniz gibi bahsettiğiniz büyük liglerde de oynadım. Ama o liglerin dışında kalan liglerde de bunun örneğini Yunanistan Ligi, Türkiye Ligi, Belçika Ligi olarak verebiliriz. Özellikle Belçika Ligi'nde de son dönemlerde ne kadar çok yeteneğin çıktığı, ne kadar yeni yetenekli oyuncunun çıktığını zaten siz de görebiliyorsunuz. Bu liglerin de dolayısıyla hak ettiği değeri görmemesiyle birlikte aslında üst liglerle, sizin bahsettiğiniz o top 5 ligle mücadele edebilecek kadar yetenekli oyunculara sahip olduğunu ve aynı kaliteye sahip olduğunu ifade edebilirim ben.